Merhaba arkadaşlar, ben Atakan. Bugün sizlere elimdeki oyunlarımı, projelerimi göstereceğim. Öncelikle projem olan Dikto ile başlamak istiyorum. Dikto bir fikir bir Türkiye yarışmasında Ege bölgesinde <clears throat> e, gümüş madalya almış proje. Projemin içeriğini projemin içeriğini göstermeden önce projemizin amacı otizmli, otizm spektrumlu olan çocukların veya genel olarak otizm, otizm, otizm çocukların eğitimde ve sosyal hayatta zorluklar yaşadıklarını hepimiz çok iyi biliyoruz. Bu çözüme bir kat, bu iş çözüme katkı sağlamak için biz bir proje geliştirdik. Ee, projemizde otizm spektrum bozukluğu olan çocuklar burada dikte yaparak hem kelime hafızası genişliyor hem de okulda öğrendikleri şeyleri eve geldikleri zaman unutmuyorlar. Şimdi öncelikle oyunumuzu açacağım. Şöyle önce bir masaüstü sesi açık mı? Ona bir bakmam lazım. Açık ama en alt. Böyle maksimuma yaptım ama sorun olmaz diye e, tahmin düşünüyorum. Şimdi bakalım, şimdi şöyle oyunumuza girdim. Öncelikle e, ekranlarımız çok fazla var aslında ama main menü, ana menüde birazcık daha butonlardan oturtturamadık. Daha uğraştığımız için biraz kötü butonlarımız var. Ama düzeltmeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Bu düzeltmeye çalışıyoruz. Play dedim.
Balon,
Mesela balon dedi. Duydunuz siz de.
çikolata,
Yazdım mesela. Çikolata dedi. Allah, yazamadık. Çikolata.
parlak,
Gördüğünüz gibi yazdığımız zaman falan geliyor.
ağaç, top,
Top dedi.
tünel, orman, orman,
Tünel dedi. Orman dedi. Bir de orman nerede?
süper kahraman,
Süper kahraman. Süper kahraman boşluk koymayı unuttuk. Ve yanlış yazdık. Süper kahraman.
çizgi, büyüteç.
Çizgi. Gördüğünüz gibi bu şekilde oyunumuzu kullanabiliyoruz. Bir diğer oyunum olan ise tank oyunumuz. Jet Tank var. Oyunumuz tamamen bitti. Sadece ben bunu normalde şey için, bilgisayarlar için yaptım. Bu bilgisayarda yani yayınlayabileceğim bir platform yok. Steam zaten oldukça pahalı. Ben de bunu mobil olarak derlemek istedim. Bir tek joystick eklenecek oyuna. Başlangıç menüsünü ekledim zaten ben kendim. Joystick eklenecek. Sonrasında zaten Play Store'da yükleyeceğim şey olacağım. Dikto oyunumuzu Play Store'a yüklemeye başladık. Test aşamamızdan geçtikten sonra herkes açık şekilde siz de deneyebilirsiniz oyunumuzu. Tank oyunumuz açılsın şurada.
Ee, hata gösteriyor. Ben bunları sabah çözdüydüm aslında ama bazı gereksiz dosyalar var. Gereksiz hata veriyorlar. Böyle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abonelerimiz son zamanlarda çok düştü. bin yüz elliye kadar düşmüşüz yani. bin dört yüz abonelerden. Ee, şu dosyaları silmem lazım. iki dakika sileceğim şimdi. Ee, şimdi öncelikle kanalıma göre kanalımda şöyle size abonelerimin ne kadar düştüğünü göstereceğim. bin dört yüz aboneden bin yüz elliye kadar on günde iki yüz, on, otuz günde bir ayda iki yüz seksen iki abone kaybettim. O kadar uğraşıyorum, emek veriyorum. Abone olun lütfen. Bir de videomuza gelip bir like atmayı ve güzel bir yorum yapmayı unutmayınız. Gördüğünüz gibi sizin için yararlı uygulamalar yapmaya çalışıyoruz. Buradan like atabilirsiniz. Çalışma dersleri, her şey, son çalışması, kodlama ile ilgili her türlü yardımcı olabiliyorum. Geldim tekrardan. Geldim tekrardan. Evet, şimdi beğenmeyi unutmayın. Abone olup buradan abone olup beğenmeyi, buradan da yorum yapmayı unutmayınız. Evet, şimdi tank oyunumuz açıldı. Dosyayı sileceğim dediğim gibi şimdi. Aslında proje sıfırlanmış. Ben bunu sabah düzelttiydim tüm birlikte ama maalesef ha diyor, main menu duruyor. Simulator. Evet, şimdi daha güzel oldu. Main. Burası da böyle ama şu hataları çözmek için o gereksiz dosyaları hemen bir sileyim. Kapattım bunu. Buradan Show in Explorer. Tank Games. E, Library. Hmm, neredeydi? E, P K K. Buradan da evin navigasyon odası. Yok, zaten ilk. Şöyle enter yap. Sildim. Evet, silindi. Şimdi düzelmiş olsa gerek hatalarımız. Kökten çözüm. <laughs> Bazı gereksiz dokümantasyonlar. Yani sildim ve hatamız düzeldi. Bunu şu anda iPhone değil bilgisayar modunda olduğu için game olarak.
Başlattım. Gördüğünüz gibi oyunumuz iki kişi. Bilgisayardaki kontrolleri W A S D mavi oyuncu. Mavi oyuncunun ateş tuşu e, space. Basılı tutarsanız daha hızlı artıyor. E, diğer ikinci oyuncunun ise kontrolleri ok tuşları ve enter ateş içinde. Gördüğünüz gibi çok güzel efektlerimiz var. Örneğin mesela daha gerçekçi bir oyun olması için duvara yaklaşıp bomba attığımız zaman ölüyoruz. Ve bomb füzeler direkten gidiyor mesela. Şöyle gösterecek olursam, buradan anlatırsam üstünden geçiyor, havadan gidiyor. Çok yakın olursak ikimiz de hasar alıyoruz. Havadan gidiyor füzelerimiz. Gördüğünüz gibi. Çok güzel efektlerimiz var. Kaliteli bir oyun. Çok uğraştım bu oyun için. Bu oyunu da mobil için derlemeye çalışıyorum. Buraya ve buraya bir tane joystick ekleyeceğim. Bir tane de ateş butonu ekleyeceğim. Ya da şey de yapabilirim. İleri geri tuşları da koyabilirim. Ama daha çok iki boyutlu oyunlarda olduğu için ve öyle bir oyun olduğu için benzeri bir oyun yapmak istemiyorum. O yüzden dediğim gibi joystick'le kontrol edeceğim. Evet, şimdi durdurdum bunu. Haritayı gösterecek olursam eğer, haritamız çok büyük olmasa bile güzel ve kaliteli bir harita. Gördüğünüz gibi büyük bir haritamız var. Bazı bug ve laglar oluyor oyunda. Bazen duvarlardan dışarı çıkabiliyorsunuz, içinden geçebiliyorsunuz falan. Onları da en kısa zaman içerisinde çözmeye çalışacağım inşallah. Çözdükten sonra ise oyunu tamamen Android için simüle ederek Play Store üzerinden alabileceksiniz, oynayabileceksiniz. Şöyle baştan gösterecek olursam oyunu game name simülatör demek zorundayım. Menü simülatör rectangle var. Menümüz şey için, Android için. Normalde menü şey yoktu. Ha, şu anda çalışmıyor. Daha butonların işlevlerini atamamıştım. Ama ben şimdi atayabilirim. Da kodda sorun vardı sanki. Burada değil. Şurada. Ha. Main science'a geçecekti ama hmm, bir dakika, script açmam gerekecek. Script by hangisine geçelim? Tamam. Bana, ha. Açalım şöyle.
Tane adı yanlışsa eğer kod çalışmıyor maalesef. Science bölümünden de büyük küçük harfe dikkat ederek bakalım. Main gördüğünüz gibi büyük başlıyor. Main science yazmışız burada. O yüzden çalışmıyor. Böyle yaparsak eğer çalışacaktır. E, setting science yok zaten daha. Onu ekleyeceğim ayarlar kısmı ilerleyen zamanlarda. Şu anda play bastığım zaman çalışması gerekiyor. Şöyle. Maalesef şu anda çalışmıyor. Nedense. On click'te de doğru bir şekilde yapılmış. Play butonu. Science. Bir daha bir sürükledim. Buton. Ve buradan da go to main science diyorum. Çalıştırıyorum ve play tuşuna bastığımda çalışması gerekiyor. Şurada bir hata verdi. Maalesef yine çalışmıyor. Hiç çalışmıyor. Hata, ooo maşallah. Ey maşallah, oha. Bunlar siliniyor mu? Clear. Clear. Biliyorum, yeniden geliyor. Settings. Return settings. Şeyden kaynaklı. Settings kısmından kaynaklı. Settings kısmı nerede? Şurada get talk. Lan bu ne? Lan bu farklı bir kod. Settings diyor, ayarlar. Ama ayarlarla ilgili bir şey. Ya, yo, edit settings. Edit settings input. Edit proje settings. Aa, ayarlar kısmı burada yok. Çözemedim maalesef. Ben bunu başka geniş bir zamanda daha rahat bir şekilde araştırırım. Onu dedim, kaydetmeyelim. Şimdi ne yapalım başka? Elimde proje var aslında ama şu anda gösterebilecek durumda çok bir. Onun dışında neyim var? Asistanım var. Ben U S B yalnız U S B. Bu iki oyunu yakın bir zaman içerisinde Play Store'da indirebileceksiniz. Dikto'nu işlemedi başladı. Var şu anda Play Store'da. Evet, beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkür.